Bursaspor savunması çok hata yaptı. İşte yine bir köşe atışı. Topun başında Rıza. Ortaya çıkartıyor Rıza. Ali. Ali'nin ortası. Metin boşta ve gol. Metin boşta gol. Beşiktaş bir, Bursaspor sıfır. Yan toplarda çok hata yaptı dedim ve bu hataların sonucunda en sonunda Beşiktaş Metin'le bir sıfır öne geçiyor. Topun başında şimdi Salih. Salih vuruşu, top gol. Mükemmel gol. Beşiktaş bir, Bursaspor bir. Rıza'dan Metin. Metin'den Gökhan. Önünde geniş harekette gol pozisyonu vuruyor ve gol. Beşiktaş iki, Bursaspor bir, gol Gökhan. Dakika doksan iki.
Ve karşılaşmayı iki bir kazanan Beşiktaş bu anlamlı kupanın sahibi oluyor. Kaptan Samet, Cumhurbaşkanı Kenan Evren'den kupayı alıyor. Gerek Beşiktaşlı taraftarlar, gerekse Beşiktaşlı futbolcular sevinç içinde. Beşiktaş takımı bu kupayı üçüncü defa müzesine götürüyor.